Merhaba arkadaşlar, Gören Bayan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere siyah zemin üzerine beyaz mavi renkte yazmamla yeniden bir model yapacağım. Daha önce bu modeli yaptım ama yazmaya uygulanışını göstermemiştim. Şimdi yazma üzerindeki halini çekeceğim arkadaşlar. Modelim şöyle, dut yaprağımız var. Dut yaprağımızı sinek kanatlarının üzerine yapıyorum arkadaşlar. Ben beyaz ve mavi olarak iki şekilde çalıştım. Siz de yazmanızın rengine göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki ara mesafeyi 13 tane zürafa boşluk bırakıp 14. zürafaya başlıyorum arkadaşlar. Daha önceden ben 13 tane aralığı bıraktım. 14. zürafamdan modelimin ilk alt sırasına başlıyorum. İlk önce sinek kanadıyla başlıyorum. Şöyle birinci sinek kanadımı başladım. Tepesine batıyorum. Arkadaşlar tepe kısmına iki defa dolarsanız modeliniz açılmaz, hem sabit olur hem de sinek kanatlarınız dik dik durur. Yani sönük durmaz. Böylece daha güzel olur. Şöyle ikinci sinek kanadımı yapıyorum. Tekrar tepesine batıyorum. İpimi iki defa doluyorum. Aşağıya iniyorum. Evet, sinek kanadımın ikincisini yaptım arkadaşlar. Tekrar 3 tane zürafa gidiyorum. Birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Dördüncü zürafamı yapıp içine sinek kanadımı devam ediyorum. Şimdi tekrar buraya sinek kanadımızın ilkini yapıyorum.
Tekrar tepesine batıyorum. İki defa doluyorum. Daha sonra şuradaki ikinci sinek kanadıma batıyorum. Şu arayı arkadaşlar ne fazla açık bırakın ne de fazla geniş bırakın. Şöyle buraya 5 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane pırpırımı yaptım. Şimdi direkt ipimi şu aşağıdaki sinek kanadına bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar yanına bir tane sinek kanadı yapıp modelimizin alt kısmını tamamlıyorum. Tepesine iki defa batıyorum. Dibine batıp alt kısım modelimizi tamamlıyorum. Şöyle. Şimdi ipimizi buradan kesiyorum ve modelimizin üst kısmına geçiyorum. İlk sinek kanadıma pırpırımı başlıyorum. Önce ipimi sabitliyorum. Şimdi 3 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Ve üçüncü pırpırımı yapıyorum. Pırpırlarımızın aynı hizada olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Pırpırımızı bitirdim. Yandaki pırpırlara geçiyorum. İlk pırpırımdan modelimi başlıyorum. İpimi sabitliyorum. Buraya ilk şeye bir tane pırpır yapıyorum.
Daha sonra zürafalarıma devam ediyorum. Birinci zürafamı yapıyorum. İkinci zürafamı yapıyorum. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Şimdi dördüncü zürafamı yapıp bu kısmını tamamlıyorum modelimizin. Tekrar ilk baştaki zürafama batıyorum. Modelimi sabitliyorum. Tekrar ilk pırpırımı yapıyorum. Şimdi zürafama devam ediyorum. Artık eksiltme işlemine geçtim arkadaşlar. Alt kısımda 4 zürafam vardı. Şimdi 3 tane zürafam oldu. Baştaki zürafama batıyorum. İlk pırpırımı yapıyorum. Tekrar zürafamın içine batıyorum. Artık eksiltme işlemlerimizi devam ediyorum. En baştaki zürafaya geçiyorum. Tekrar pırpırımı yapıyorum. Artık eksiltme işlemine geçtim arkadaşlar. Ta ki bir tane zürafa kalana kadar modelimi devam ettiriyorum. Şimdi bir zürafam kaldı. Son pırpırımı yapıyorum. Arkadaşlar şimdi bir püf noktası söyleyeceğim. Eğer ben böyle bırakırsam tekrar bir zürafa yapmadan şu üst kısmı ayrık ve açık kalacaktır. Ben buraya tekrar bir tane daha pırpır yapıyorum ki şu üst kısmı ayrık ve açık kalmasın diye. Bir tane daha pırpır yaptım. Şimdi aşağıya doğru modelimi devam ettiriyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Her defasında pırpırımı iğnemle düzeltiyorum ki daha düzgün olsun diye arkadaşlar. Tekrar bir aşağıya iniyorum.
Şimdi pırpırımı yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Pırpırımı yapıyorum. En son şu dibine batıyorum. Son pırpırımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi yandaki sinek kanadıma geçip 3 tane pırpırımı yapıp modelimi tamamlayacağım. 1, 2, üçüncü pırpırımı da yaparak modelimi yaptım arkadaşlar. Modelimiz dut yaprağı ve sinek kanatlarından oluşmaktadır. Ben yazmamda beyazla maviyi çalıştım arkadaşlar. Siz de artık yazmanız hangi renkte olur, nasıl olursa o renklere göre çalışabilirsiniz. Maviyi şu şekilde yaptım. Beyazı da şu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Diğer videolardan haberdar olmak için zil sesine basarsanız sevinirim arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.